Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı.
Over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old.
Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
Pandora'ya merhabalar beyler. DirilişFarmer artık Pandora'da arkadaşlar. Şimdi D C Premium aldım. üç bin iki yüz cash çektim. Trinam var, Golden Matrok'um var. Bir de Megi Çamurlarım var. Şu kalsın abi. Battle Price açtım. Sonra vazgeçtim. Okçu dizmeye karar verdim ama önce şunları bir bankaya koyayım dedim. Okçuyla leveli kasıp J R F T gireceğiz arkadaşlar. Pazar ağırlıklı olarak gideceğim. İtem yapmak için şu aşamalarda en önemli şey pazar ağırlıklı. Ama D C Premium'la farm atmaya çalışacağım. En azından aldığım droplarla beraber sermaye ayarlama peşindeyim. Şimdi beyler gidelim şunları bankaya atalım. Pandora'dan merhabalar diyelim. Altardaki çar olduğu gibi duruyor. Bunun altını çizelim. Altardaki çarın itemlerini satıp bir bilgisayarda almaya niyetim var. İlerleyen süreçte onlara da bakarız sizlerle beraber. Devam edelim beyler. Şimdi gidelim asasımızı bir kuralım. Evet beyler, ben Fero olarak açtık karakterimizi. Şimdi bir tane okçumuzu dizmeye kalkıştık. İlk etapta yani hedefim şu, bir buçuk günlük bir iznim var. Yani bugün ve yarın çarı ilk etapta yetmişe taşıyabilmek, yetmişten sonra J R'lerime, Chaos'larıma falan girebilirim diye tahmin ediyorum. Buradan seriden worm'lerimizi keselim. Bir tane köpek alacağım arkadaşlar. Köpeği de on levelde falan açarız diye tahmin ediyorum. Keconlarda falan her zamanki gibi Kekuring avcıları, M S avcıları falan var. Şunları takalım. Otolut'u aldım arkadaşlar bu arada. İlerleyen süreçte belki V I P K'yi de alabilirim diye tahmin ediyorum. Evet beyler, worm'ları <laughs> keselim. Bayağıdır level kasmıyoruz hakikaten. Güzel olacak gibi duruyor. Şimdiden tebrik ediyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur bizim için. Güzel bir süreç yaşamış oluruz bu güzel serverlarda diyelim ve devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, pet görevimizi bitirdik. Bir tane linen falan aldık. Her şeyi almaya çalışacağım elimden geldiğince. Ve kaolumuzu aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şunun bir ismini de koyalım. Şuradan bir eşyaları falan da alalım. Nereden yapıyorduk bunu ya? En başta mı? Aynen en baştaydı. Şunu şuradan koyalım. İsmi de DirilişFarmer olsun. Confirm diyelim. Ve köpeğimizi alalım ve seriden levelimizi kasmaya, farmımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Evet beyler, Folk'tayız. Leycanlar, Lycanlar, Lockloop, Drewolf, Shadow, bunların görevlerini yapıyoruz seriden ve artı sekizci arkadaşlarımız var. Onlara inat yapıyoruz. Bir partiye girdik, arkadaşlarla beraber kasılmaya çalışıyoruz. Üçlü var Allah'tan, üçlüyle biraz daha rahat ettiğimizi söyleyebiliriz. Okçu açmamızın en güzel yanlarından biri de bu, kolay kasılıyor abi ve masrafsız kasılıyor. Yani normalde Warrior oynamak isterdim ama Warrior'un ya beş binlik E P potu da alamadığımız için, mana potu da alamadığımız için Warrior'un masrafıyla uğraşamazdım. M P rek bulmak zaten çok pahalı olur. İlk etapta öyle düşündüm. Böyle bir devam ettik arkadaşlar. Gidelim şimdi diğer görevlerimizi de yapalım. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Beyler şimdi geldik Folk'tan seriden şu X görevlerini falan bitirelim. F P görevlerimizi de alalım arkadaşlar. F P'ler önemli. Levelimizi de alalım. Bütün görevlerimi yaptım. Folk'ta hiçbir görevim kalmadı diyebilirim sizlere. Bir tek yukarıda bir tane element görevi vardı. Onu yapmadım arkadaşlar. Şimdi bankaya gidelim. Şu F P'lerin hepsini, artı beş F P'leri bankaya atalım arkadaşlar. Ondan sonra giyeceklerimi giyerim. E M C'de görüşelim diyelim sizlerle. Evet arkadaşlar, E M C ışınlandık. E M C'deki görevlerimizi de alalım. Bunları büyük bir ihtimal çıkartacağız gibi duruyor ama ilk etaplarda size tavsiyemdir beyler, kesinlikle çıkartın veyahut da çok ucuza koyanlar oluyor. Pahalıdan direkt almayın. Pazarlara direkt hepsine bakın. Şimdi E M C'deki bütün görevlerimizi bitirelim arkadaşlar. Seriden seriden ara ara sizlere gösteririm. Beni en çok sarsacak olan Uruk Blade slotları falan olabilir diye tahmin ediyorum. Grail slotları olabilir diye tahmin ediyorum. Bakalım bir. Evet değerli arkadaşlar, Megatron'a geldik şimdi. Megatron'u yapıyoruz. Buradaki görevlerimizi de bitireceğiz. kırklı otuzlu hiçbir yerde hiçbir şekilde görev bırakmamaya çalışmam lazım arkadaşlar. bir iki demeyeceğiz, hepsini bitireceğiz ki bir an önce yetmiş olup Chaos'a ve rahat bir şekilde de C Z'ye gidelim ve de J R F T girmeye hakkımız olsun diye düşünüyorum. Yaklaşık e, tahminlerime göre bir altı yedi saat içerisinde veyahut da sekiz dokuz saat içerisinde yetmiş olurum diye tahmin ediyorum. Eğer herhangi bir sıkıntı yaşamazsak diyelim. Devam edelim beyler, ben şu görevleri seriden seriden bitireyim. Evet arkadaşlar, şimdi yüzüğümüzü alacağız. İlk takımızı takacağız diyelim. Takılar inanılmaz pahalı bu arada pazarda, anlatamam sizlere. Bunu atalım çöpe. Şimdi ne yapacağız? Diğer görevlerimize bakalım. Devam edelim, biz bir görev falan bulalım diye olan görevlerimizi de seriden bitirelim arkadaşlar. Görevle gitmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Görevsiz hiçbir şekilde level kasmayı düşünmeyin beyler. Eğer ekibiniz varsa slota oturursunuz ama ekibiniz yoksa ilk etaplık maalesef yapacak bir şey yok. Tüm görevler sizi bekliyor arkadaşlar. Evet beyler, şimdi Lamia'yı bitirdim. K S attım herkese. Kusura bakmasın arkadaşlar da, yapacak bir şey yok. Daha doğrusu zerre de umurumda değil. Çünkü adamlar farm atıyorsa biz de görev yapıyoruz abi. Yapacak başka bir şey yok. Devam edelim şimdi, gidelim. Lamia'yı bitirdik. D T S'ler falan filan açılacak. Onları da bir halledelim seriden seriden.
Evet arkadaşlar, elli sekiz level olduk. Bir an önce kastık hele şükür. Şimdi ilk B D V'mize girdik. Human arkadaşlarla beraber. Karuslar çok güçlü diyorlar J R'lerde, F T'lerde ama bakalım B D V'de işler nasıl değişecek. Yani gayet iyiyiz gibi duruyoruz. Okçuysak yani bir tık daha adamlar ezik olduğu için güzel skill damage atabiliriz. Karşı tarafta da fazla bir sağlam itemlı adamlar yoksa ki bu Pandora'da pek bir şey duymadım ama Felis'in içinden geçmişler diye duydum arkadaşlar. Felis halkına geçmiş olsun diyelim. Şuradan bir damage vuralım. Tamam, güzel damage vuruyoruz abi. Warrior geliyor. Kaç kardeşim. Warrior sen ölmelisin kardeşim. Öl artık kardeşim. Ye bunu da kardeşim. Nereye kaçacaksın kardeşim? Öl artık lan. Heh, öldü. Şimdi sırada kim varsın? Sen varsın. Gel buraya bakayım. Sen sen yiyor musun damage? Warrior'sın sen ama Warrior olman hiçbir şey fark ettirmiyor kardeşim. Seni biz bir alalım buradan dostum, ben Fero olarak. Şimdi sıradaki avımız hangisi? Sen Asas, seni seçtim. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Oğlum ya skill pek okçuda vuramıyorum herhalde. Anlamışız. Bayağıdır bir okçu oynamıyorum ama Priest'ımız var. Sen gelecek misin? Sen kaçamazsın ki kardeşim. Sen gel bakayım. Gel gel gel. Sen artık çok geç senin için her şey be. Senin için artık çok geç kardeşim. Sen de gel. Warrior sana bir üçlü beşli vuralım buradan seriden. Sen de gel. Ben Fero bir üçlü beşli daha vuracak. Hadi be, bu bizde kalmadı. Olsun, partimizde kaldı. Karus A Priest. Gel bakayım, en sevdiğim. Ezik Priest. Üçlü beşli yamuk bov aşkına. Hadi bakayım. Güzel, bu da gitti abi. B D V'yi zorlanmadan alacağız gibi duruyor arkadaşlar. İlk B D V'miz bizim için önemli. Şunu da alabilecek miyiz? Kaldı bizde tabii ki de. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Güzel kill aldık vallahi billahi. Aha bak burada yine birisi var. Yok, yukarıdaymış o. Beyler burada da Ben Fero'yu kasıyoruz. Benim yan karakterim artık bu. İkinci bilgisayarı da burada pazara oturtturacağım. Birazcık D C flash kastırdım bana. Ben de kendi çarımla kastım zaten. Ufak bir pot parası çıkartalım dedik arkadaşlar. Birazdan zaten item falan da aktaracağım pazarda kalsın diye karakterimizi arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Evet arkadaşlar, bizim koca oğlanı otuz beş yaptık ve pazar kilidini falan açtık. Ya beş tane T S M falan var. Onlar görev T S'si beyler. Küçülme topları tamamen şeyden gelme. Neydi onun adı? Kazıdan gelmedir. Ben şimdi itemlerimi seri seri aktarayım arkadaşlar. Bu M P rek bana da lazım olabilir ilerleyen süreçte. Laptop direkt yanımda zaten. Şuradan hemen kabul edelim. Bir daha bana şunları bankaya atayım ya da kendime trade atayım şuradan bir. Bir daha kabul edelim arkadaşlar. Of of. Şimdi bunları da aktaralım. Başka ne var? Artı sekiz Maul'ü de verelim. Bunu da alsın, yan eline taksın. Pazar çarı olmaya hazır bir karakter olarak karşımıza çıksın. Bizim burada çar dizmemiz için her yerden bize para akışını sağlanması lazım. Evet arkadaşlar, Ben Fero ve Ben Fero iki benim iki karakterimdir. üç koymadım. üç koyduğumda sizlere söylerim, o süre zarfına kadar hiçbir karaktere bir diriliş farm olarak veyahut da Ben Fero olarak inanmayınız lütfen. Teşekkür ediyorum ve devam edelim beyler.
Evet beyler, ilk B D V'mizi güzel bir şekilde kazandık. Monster Stone'umuzu aldık. Bir tane de B D V kağıdı aldık. Bir tane kırmızı kutu, bir tane de X kağıdı. Bunlar bize çok güzel bir şekilde lazım olacak. Bunları hemen bankaya atalım. Pot paramız çıktı diyelim. Devam edelim beyler. Evet arkadaşlar, şimdi büyük bir ihtimal artık altmış olma zamanı geldi. Bütün görevlerimizi yaptık. Bir bu arkadaşımız var. Bunları da yaptık. Hemen gidelim şunları bir teslimatını sağlayalım. Böyle bir level up alalım. Bunu da verelim. Yok bu değil. Şu arkadaşı da verelim. Şimdi gidelim hemen. Neredeydi bizim diğer görevler ya? Laiba'daydı. Büyük bir ihtimal Laiba'daydı. Rohan Kamp'a bir bakalım. Rohan Kamp'a da bakacağız. Önce bir şunu halledelim bir. Şurada bu görevi bitirdik. İkinci yüzüğümüzü aldık. Bunu tekrar aldık. Neyse bunu geri veririz ya, sorun değil. altmışımızı olduk arkadaşlar. Pardon, altmış bir olduk sanırım. Abi devam edelim şimdi seriden seriden. Yine görevlerimizi yapalım. B D V var önümüzde. Gece iki B D V'si, ona hazırlanacağız arkadaşlar. Evet beyler, altmış bir levelde ikinci J R'miz, pardon J R diyorum ya, B D V'mize girdim. Şuradan gelen arkadaşlar var. Bak bakalım Asas demeç yiyor ama bu Asas yakına gelirse adamı öldürür kardeşim. Diğer Asas geldi, Allah kahretmesin, bu bizi keser. Spike'la yarıcan gitti zaten. Pot bastık, aslansın Price be. Vallahi billahi Price imdadımıza yetişti. Sen gelir misin bana, sen bende kaldın. Güzel abi. Devam edelim. Bu Asas bizi sanırım biçecek. Çok dip. Ay milim canı kaldı. Tüh. Onu kaçırdık oradan ya. Neyse devam edelim beyler. Evet gençler, bakalım şurada bir Asas kardeşimiz geldi. Sen beni kesebilir misin? Büyük bir ihtimal kesemeyeceksin. Şimdi ben geliyorum kardeşim. Hop bu bir. Yine yedin kardeşim. Güzel, yat aşağı. Sen kimsin? Sen bakayım demeç yiyor musun? Yiyorsun. Güzel. Sende de item yok. Yani öyle geliyor ki altmış beşten yetmişten sonra gireceğim yerde bizi bozuk para gibi harcarlar. Bu arkadaşlarla beraber hepimiz zaten görev itemli geldik buraya. Sen de gel bakayım. Kasma bilgisayar. Oo, üçlü beşli mana sildin. Demek mana sildin ama öldün be kardeşim. Vallahi öldün. Şimdi sen gel bakayım bir. Görünmezlik basarak olmuyor öyle şeyler. Şöyle bir üçlü beşliye benden. Ya niye böyle donuyorsun ki? Neyse şunu da alalım abi. Sen bizde kal. Güzel. Başka can isteyen var mı? Yok. Süperiz arkadaşlar. Devam. Evet beyler, bu B D V'mizi de kazandık. Bir kırmızı daha aldık. Bir X kağıdı daha aldık. Bunları da gidelim bankamıza bırakalım. Pot paramız yavaş yavaş çıkıyor. yetmiş olalım be Allah'ın izniyle çabucaktan. Ondan sonra birazcık rahatlayacağız gibi duruyor beyler. Evet beyler, geldik şimdi trollde troll görevlerimizi falan yapacağız partiyle beraber. Of, bayağı bir yorulduk. Neyse devam edelim abi. yetmiş olmak lazım bir an önce, erkenden yetmiş olmak lazım. Bir C Z'nin falan tadına bakmak istiyorum. C Z sağlamdır şimdi de. Bir de elime dagger bulup benim bir an önce artık Asas'a dönmem lazım gibi geliyor. Eğer farm yapacak yer bulamazsam Asas'la devam edeceğim arkadaşlar. Devam edelim şimdi kaldığımız yerden görevlerimizi yapmaya.
Beyler Grel'i de şimdi bitirmek üzereyiz diyecektim. Parti buldum ben. Önceden Grel'i yapamamıştım arkadaşlar. Çok kişi vardı, çok kalabalıktı. K S bile girememiştim. Burada Grel'i hallettik diyelim beyler. Devam edelim şimdi, onu da göstereyim dedim sizlere. Grel'in X P'si çok iyi. Önceden yeşil veriyordu, artık kaldırdılar ama yapacak bir şey yok. Evet beyler, şimdi Eslant'a geldim. Level kasmaya devam ediyorum. Fakat hem Satiros görevim vardı hem de burada birazcık da para kasalım dedik. üç tane arkadaş birleştik. Burada hem para kasıyoruz hem de görevimizi yapıp X P de alıyoruz. Satiros güzel bırakıyor. Yalnız canı biraz fazla, biraz daha H P götürüyor arkadaşlar. Tek başımıza geleceğimiz bir slot değil açıkçası. Tek geldiğimiz zaman kurtarmaz beyler. Köpeğimiz de var. Bütün... Aa, ölme lan. Köpek de var zaten. Bütün arkadaşlarda da D C Premium var. Bizim D C Flash'ta birazcık basılı diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Size de burada göstereyim kesimini. Yani en ezik itemlerle unutmuşsunuzdur hepiniz sağlam olduğunuz için. Böyle kesiyorduk bir zamanlar arkadaşlar Satiros'u ve yine artık böyle kesiyoruz kısa bir sürede olsa. Keseceğiz diyelim, devam edelim beyler. Beyler burada da ilk busumuzu alıyoruz. Onu da size göstermek istedim. Güzel oldu abi. iki buçuk M ilaç gibi geldi şu an. Mana pot her şey bitti. Görevdekiler bitti. Artık D C Sundres'ten alıyoruz. O da iyi oldu D C Premium'umuzu çekmemiz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi öyle bir yorgunum ki artık altmış dokuz level oldum. yetmiş olmama adım adım yaklaşıyorum. Buraya üç tane M S'm hazır arkadaşlar. Bu M S'ler normal M S'lerdir. Ve beyler artık tavuğunu atıp biraz dinleneceğim. Çok yoruldum. O partiye K S attım aldım arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Full yirmi beş taneyi de K S ile aldık. Bu part bir olsun arkadaşlar. Part ikiyi de umarım yarın işten geldiğimde direkt yüklerim. Salı günü gideriz. Artık her gün video gelecektir diye umuyorum. Çünkü yeni server, yeni maceralar, yeni işleyişler. Altardaki çar olduğu gibi duruyor. Onu satıp en kısa sürede bir tane üçüncü bilgisayar almaya niyetim var. Yani bunun kayıtları falan açıldığında normal artık kayıt, e, olmaya başladığımız zaman oluyoruz mu olmuyoruz mu o konuda pek bir fikrim yok. Onu da yaptığım zaman üçüncü bilgisayarımı da buraya taşımayı düşünüyorum beyler. Şimdilik işleyişimiz bu yönde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Pandora halkına buradan saygılar ve selamlarımı sunuyorum beyler.
Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı.
Over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old.
Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.